Ey, Serap aklın nerede acaba senin? Telefonunu unutmak ne demek ya? Çocuk musun sen? Neyse inşallah dükkandadır. Hırsız. İlk önce evimize, şimdi de dükkanıma öyle mi? Bittin sen.
Alize! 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 Ah, Alize'yi çağırın bana. Ona sürprizim var.
Aa, abi bu ne böyle ya? Tank gibi savaşa mı gidiyorsun? Hayırdır?
Kızıma dünyanın en güvenli, en sağlam arabasını aldım. Allah korusun yarın öbür gün kaza yapar da tamircilere muhtaç kalmasın diye. Alize! Alize! Alize!
Hayatım, sana kötü bir haberim var. Kızın şu an Serkan'ın yanında.
Gitti mi? Gitti ha? Ya bu kız hiç laf dinlemeyecek mi ya? Hiç akıllanmayacak mı? Ah Alize, ah, ah.
Ne korkuyorsun ya? Senin mahallende, senin dükkanına. Yedim seni. Seni pis hırsız seni.
Ya dur, vurma.
Komşular! Hırsız var!
Dur, vur, vurma, dur, vur.
Polis! Seni pislik! Sen bizden ne istedin ha? Ne istedin?
Vurma. Benim, ben, ben Bilge.
Bilge? Senin ne işin var burada?
Senden günlük dayak dozumu almaya geldim. Bugün yemedim ya.
Hırsız sendin değil mi?
Ya buradan bu çıkarımı mı yaptın şimdi?
Ee ne yapıyorsun o zaman burada? Dur ben Esma'yı arayayım da sen gör.
Ya daha görecek neyim kaldı?
Hala bir de laf sokuyorsun. Gece gece ödümü kopardın yetmiyormuş gibi.
Ya sana yaranılmıyor.
Ne yaranması?
Rica ederim. Peki sen ne yapıyorsun bu saatte burada? Ha? Belki de sen hırsızsın.
Ha, deliyim ben çünkü kendi dükkanımı soymaya geldim. Çok mu hızlı vurdum acaba kafana?
Öyleyse niye geldin? Beni görmeye mi?
Ne diyorsun sen be? Niye seni görmeye geleyim ben? Ben şeyi, telefonumu unutmuştum burada. Onu şey yapıyorum. Aa bak buradaymış zaten telefonum. Üf, kapanmış da bu.
Bu telefon olayı falan güzel numara. Böyle telefonu buraya bırakmalar, sonra gelip almalar falan.
Ben senin burada olduğunu bilmiyordum bile be.
Peki, öyle olsun.
Öyle zaten. Ben gidiyorum.
Bekle, işim bitti zaten, beraber gidelim. Saat geç oldu, ben seni bırakırım.
Yalnız burası benim mahallem. Burada bana hiçbir şey olmaz. Sen çok istiyorsan ben seni bırakabilirim ama.
Olur. Sizin eve kadar bırak beni, ben oradan yolumu bulurum. Eşyalarımı alayım.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.